Bir kızın ruhuyla başlayan lanet, bin dokuz yüz ellilerde Don Julian Santana adında bir adam, ailesini ve eski hayatını geride bırakıp bu küçük adada tek başına yaşamaya başladı. Julian, insanlardan uzaklaşmak ve kendi halinde bir hayat sürmek istiyordu. Ancak bir gün adaya çok yakın bir noktada boğulmuş bir küçük kızın cesedini buldu. Bu olay Julian'ı derinden sarstı. Kızın ruhunun huzur bulamadığını, adada dolaştığını ve kendisini rahatsız etmeye başladığını iddia etti. Küçük kızın fısıltılarını duyduğunu, geceleri onun ayak seslerini işittiğini söyledi. Kısa süre sonra Julian, gizemli olaylarla karşılaşmaya başladı. Bebeklerle yapılan korkutucu ritüel. Julian küçük kızın ruhunu yatıştırmak için ilginç bir şey yapmaya karar verdi. Bebekler toplamaya başladı. Başlangıçta kanallarda yüzen eski bebekleri topluyor ve adadaki ağaçlara asıyordu. Ancak zaman geçtikçe çevredeki insanlardan da bebek istemeye başladı. Hatta yiyecek almak için şehre gittiğinde para yerine eski bebekler alıp adaya geri getiriyordu. Zamanla ada korkutucu bir bebek mezarlığına dönüştü. Gözleri boş bakan, çamurlarla kaplanmış, kopmuş uzuvları olan yüzlerce oyuncak bebek rüzgarda sallanıyordu. Bazıları başsızdı, bazıları ise gözleri oyulmuş haldeydi. Geceleri hareket eden bebekler. Julian zamanla daha da tuhaf davranmaya başladı. Artık sadece küçük kızın ruhunun değil, bebeklerin de hareket ettiğini, fısıltılar duyduğunu ve bazı bebeklerin gözlerini açıp kapattığını iddia ediyordu. Bir gün adaya gelen ziyaretçiler Julian'ı oldukça korkmuş ve gergin bir halde buldular. Onlara "Ye kız hala burada, beni çağırıyor" dedi. Ama kimse onu ciddiye almadı. Birkaç gün sonra Julian'ın cesedi kızın boğulduğu suyun tam olarak aynı yerinde bulundu. Julian'ın ölümünden sonra olanlar, Julian'ın ölümünden sonra ada daha da popüler hale geldi. Bazı insanlar onun da lanetin bir parçası olduğunu ve ruhunun adada kaldığını iddia ediyor. Bugün turistler adaya gittiğinde bebeklerin fısıltılarını duyduklarını, bazı bebeklerin geceleri gözlerini açtığını gördüklerini ve adada tuhaf bir enerjinin hissedildiğini söylüyorlar. Bazı yerel halk adanın tamamen lanetli olduğunu düşünüyor ve oraya adım atmayı reddediyor.
Meksika'daki lanetli bebek adasının gerçek hikayesi. Meksika'nın başkenti Mexico City yakınlarında Isla de las Muñecas, yani Bebekler Adası olarak bilinen bu yer, Xochimilco kanalları içinde küçük bir ada bulunuyor. Dünyanın en korkutucu ve gizemli mekanlarından biri haline geldi. Ancak burayı gerçekten ürkütücü kılan şey, ağaçlara asılmış yüzlerce oyuncak bebeğin varlığı değil, bu bebeklerin ardındaki trajik ve ürkütücü hikaye. Gerçek mi yoksa Julian delirmiş miydi? Gerçekten lanetli bir adamı? Yoksa yalnız yaşayan bir adamın halüsinasyonları mıydı? Ama neden o da küçük kızla aynı yerde öldü?
Sen ne düşünüyorsun? Eğer cesaretin varsa adaya gidip kendi gözlerinle görmek ister miydin? Lütfen abone olun ve beğeni için şimdiden teşekkür ederim.